Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz Wendes kıyafeti seçiyoruz size.
Evet, biz buraya ne seçmeye geldik? Wendes kıyafeti seçmeye geldik arkadaşlar. Her şeyi siyah alacağız arkadaşlar.
Evet ve beyaz.
Bakalım Zeynep'e göre Wendes kıyafeti bulacak mıyız? Hayır Zeynep, siyah alacağız. Sadece siyah.
Evet, ben bir siyah ayakkabı buldum.
Wow. Ama onlar yazlık Zeynep. Bence onları almayalım. Böyle bot tarzında siyah olsun, daha güzel olur. Şu ileri doğru git bakalım bir. Önce ayakkabıdan mı başlayalım Zeynep?
Evet.
Tamam, önce ayakkabıdan başlıyoruz arkadaşlar. Ayakkabılar.
Bunlar pembe, bunlar olmaz.
Onlar olmaz, evet.
Bunlar pek
Onlar da sana küçük gelir. Bence önce elbiseden başlayalım. <laughs> Evet, bence önce elbiseden başlayalım. Önce ben de siyah elbise alalım. Bak Zeynep, şurada bir tane elbise gördüm.
boynuzlu atlı bu.
Ama Zeynep sen hemen rengarenk elbiselere başladın sarılmaya anneciğim. Öyle olmaz ki. Siyah elbise bulmamız lazım bizim sana. Aa bak Zeynep, şurada çok güzel bir elbise varmış. Ama bu büyükler için galiba. Hayır, bu olmaz. Şuna bakalım. Evet. Bu hayır, bu da büyükler içinmiş. Şuradaki elbiselere bakalım Zeynep. Yürü bakalım.
Yukarıdaki elbiseler.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şu anda Zeynep'e Wendes elbisesi seçmeye geldik.
Bu olmaz ki.
Bakalım Wendes ayakkabısı.
Aa, şurada ben elbisesi gördüm.
Zeynep. Nerede?
Siyah.
Nerede siyah?
Simsiyah oluyor.
Aa evet arkadaşlar. Siyah Wendes elbisesi. Ama hayır Zeynep, onun üstü de pembeymiş anneciğim, o olmaz. Onun üstü pembeymiş, altı eteği siyahmış. Ne yapalım o zaman? O zaman biz şuna bakalım bir Zeynep. Bak burada var bir tane. Aa, onun da üstü beyazmış. O zaman biz önce ayakkabıya bakalım. Tamam. Şu ayakkabılar nasıl Zeynep?
Ne?
Bak botlar güzel mi?
Güzel. Evet, bunlar olabilir.
Ama onlar sana çok büyük sanki.
Bakayım bir deneyeyim de.
Öyle denenmez ama. Tamam. Bakalım. Aa Zeynep, onlar nasıl?
Anne bunlar nasıl?
Evet.
İçleri pompon pompon.
Pompon pompon işleri. Evet, onlar güzele benziyor. Ama çok da kalp falan da yok.
Evet, o zaman
Baksana, hiçbir şey yok.
şunu alalım mı?
Hiç kalp falan yok.
Kalp var mı?
Aa, onlar da ama sana olmaz ki, küçük onlar. Hem de biz Wendes kıyafetlerine bakıyoruz. Değil mi Zeynepciğim?
O zaman önce ben de kıyafeti.
Ama Wendes kıyafeti bulamadık ki hiçbir yerde. Yokmuş galiba burada Wendes kıyafeti.
Sorun var gibi.
O zaman şöyle yapalım Zeynep. Sana Wendes siyah mont alalım.
Evet.
Wendes gibi olursun.
Hı.
Elbise bulamadım çünkü elbiseler hep renkli. Olmuyor. Yani siyah.
Bu siyah olabilir.
Ama o da sana olmaz ki. Sanki küçük gelir.
O zaman deneyelim bakalım.
<laughs>
Koyabilecek misin yerine? Yardım edeyim mi Zeynep?
Yardım et.
Sana yardım edelim.
Uy, ağzım çok acıdı.
Ağzın acıdı. Özür dileriz. Evet.
O zaman siyah.
Evet arkadaşlar, sizce bu mont nasıl? Bunu alalım mı? Güzel mi? Dönder Zeynep bakalım şöyle montu. Zeynep de dönüyor arkadaşlar. Evet. Yok Zeynep ya. Sanki bunun şapkası Wendes'e benzemiyor ama.
Turuncu.
Ama turuncu var içinde. Wendes hep siyahtı.
Evet, şurası da turuncu ve beyaz.
Aa, arkasına şeysi mi varmış? Bakayım bir. Evet maalesef arkadaşlar bunu da almıyoruz. Değil mi Zeynep?
Evet, hem de pembe. Bana burada hiçbir şey yok.
Ama Zeynep neden öyle diyorsun? Buluruz sana göre bir şeyler. Ağlama, üzülme ya. Bir ayakkabılara falan bakalım ya da başka bir şey. Şapka var Zeynep, şu tarafta siyah bir şapka bulabiliriz belki. Yürü bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım, dikkat et aman.
Aa, burada siyah bir şapka varmış.
Buldun mu? Bak Wendes şapkası buldun işte. Hani yoktu hiçbir şey sana göre.
Şimdi bir deniyor.
Ama gözünü çıkart da dene bence.
Evet.
Aa, biraz büyük mü oldu Zeynep şapka sana sanki?
<laughs>
Wendes mi oldun şimdi sen? <laughs>
Evet.
Ya sanki biraz Wendes şapkasına olmadı gibi.
Şunu da takalım.
Ama Wendes şapka takma. Evet, onu da tak bakalım nasıl olacaksın. Evet arkadaşlar, Zeynep şu anda moda yapıyor kendine. Bakalım. Evet. Evet, güzel oldun. Gizemli oldun Zeynep. Aynı dedektif gibi oldun Zeynep. <laughs>
<laughs> Anne bak, burada bir siyah şapka var.
Evet. Orada siyah şapka yok ki Zeynep, bak bunlar hep.
Aa.
Aa, evet, kuru kafa şapkaları. Gözünü çıkar Zeynep. Öyle moda mı olur? Bakalım bir yakışacak mı? <laughs> Çok tatlı oldun Zeynep ama ya. Böyle olmadı ki. Biz Wendes elbisesi aramaya geldik buraya seninle.
Ben taktım, tamam.
Evet tamam. Evet.
Tamam, o zaman bunu alıyorum.
Evet. Tamam. Bu onaylandı arkadaşlar.
Gözlüğümü.
Şimdi gözünü tak. Ama Zeynep sanki o şapka biraz erkek şapkası gibiydi ama neyse bakalım. Almaya karar verdin mi onu?
Evet, buna karar verdim buna.
Tamam o zaman. Tamam o zaman Wendes elbisesinden vazgeçtik arkadaşlar. Çünkü burada
Evet. Barbie.
evet burada Wendes elbisesini bulamadık.
Barbie.
O yüzden vazgeçtik. Biz Barbie mi alacağız Zeynep?
Barbie.
Barbie mi olacaksın şimdi? Ona mı karar ver? O zaman şapkayı da bırakıyorum ben buraya.
Tamam.
Tamam o zaman şapkayı bırakalım.
Aa, şunu alabiliriz.
Ama onlar çok büyük anneciğim. Bak şunu güzelmiş aslında ama bir bakalım büyük mü küçük mü sana göre varsa. Arkadaşlar çok güzel.
Şurası da sarı.
Evet ama bunun küçüğünü bulalım Zeynep sana.
Evet. Mesela şu küçüğünü alabiliriz.
O da çok büyük annem. Sen de hep büyükleri buluyorsun. Hep büyüklere bakıyorsun.
Şu bir şey alalım.
Biz böyle prenses elbisesi alalım ya, pofuduk pofuduk olsun bence prenses elbisesi. Ne dersin? Böyle pofuduk pofuduk bir şey alalım.
Olur.
Bak Zeynep.
O da yukarıda da yok.
Evet Zeynep, onu beğendin mi gerçekten?
Beğenmedim bence.
Bence Zeynep o birazcık sana böyle tarihi zamanlarda kalmış gibi olur.
Küçük bu.
Evet o biraz daha küçükmüş hem de.
Şöyle dönsün.
Yani eteği falan çok güzelmiş. Pufuduk pufuduk ama üstündeki ceket falan bence hiç uyumlu değil. Bir de kış ayında hiç giyilmez ki, güzel değilmiş.
Evet, bu küçük bence.
Başkasına bakalım mı?
O zaman bunu ben almıyorum.
Tamam bunu almıyoruz o zaman. Şapkayı almıyoruz değil mi Zeynep? Şapkayı bırakacağım bak. Almayacağız değil mi şapkayı?
İkisini de alalım.
İkisini de mi alalım? Tamam ama hangi ikisini alacaksın?
Evet, şunu da alalım. Mesela sana
Zeynep sen her gördüğüne başladın alalım değil mi? Böyle olmaz ki ama.
o zaman bir tane şey alalım.
Bir tane bir şey alalım diyoruz. Hiç almıyorsun Zeynep. Hep bakıyorsun sadece boş boş. Hiçbir şeye bakmıyorsun. Bak şöyle bir şey alsak olmaz mı anneciğim? Sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Bak şunun pembesini alsak olmaz mı?
Olur.
Yaşına göre de buluruz. Bak şöyle güzel değil mi? Bir tutsana kendine be.
Ama birazcık bu büyük sanırım.
Olmadı mı? Anneciğim büyük ama rengini beğendiysen sana göresini bulabiliriz bence. Bu 8 yaş mı?
Ama
Sana göre daha uygununu bulabiliriz buradan.
nasıl? Kutunun içinde ne varmış?
Zeynep onlar erkek ayakkabısı.
Burada siyah şeyler var ya.
Biz ayakkabı almayacağız ama burada şu anda elbiseye bakmaya geldik. Elbiselere bakalım şöyle.
Ay şunu alabiliriz.
Zeynep az önce de onu alabiliriz demiştik ama bunlar çok büyükler için bence. Sana göre yok ki içinde.
Ama ben çok seviyordum.
Ama hep büyükler için koymuşlar bunlar da buraya arkadaşlar. Bakar mısınız?
O zaman alalım deneyelim bir.
O zaman bekle. Evet arkadaşlar Zeynep elbiselerden vazgeçti. Zeynep bugün çok kararsız, çok kararsız, ne almak istediğini bir türlü karar vermiyor. Bir şapka, bir ayakkabı. Yani gerçekten ne almak istediğini.
Anne buraya gel.
Evet şimdi Zeynep çağırıyor. Neredesin Zeynep?
Bak ne vardı?
Bulamadım seni. Ne buldu yine Zeynep? Arkadaşlar Zeynep bir şey bulmuş. Hemen bir bakalım ne bulmuş. Ah.
Barbie.
Evet pofuduk bulmuş arkadaşlar. Ya Zeynep senin o kadar çok pofuduk. Aa Zeynep seninkini koyu pembesi. Bundan bizde de vardı.
Evet.
Evet.
Bunların tekini bulmamız lazım. Aa bunlardan aynı çıklı varmış.
Evet. Bak Zeynep şundan alalım mı? Şu tavşanlılar daha güzelmiş.
Aa burada köpek falan da varmış.
Evet.
İkisi de aynı. Aa Mickey Mouse da var. Barbie falan da var.
Evet annem. Evet Barbie de varmış.
Ama bunlar küçükler için, bebekler için.
Öyle mi? Evet küçükler için gibi duruyor birazcık sanki.
Aa bunlar örümcek adam. Hem de abiler içinmiş.
Örümcek adam. Evet hem de abiler için.
Burada kedi varmış.
Bak bunlar da anneler içinmiş Zeynep.
Ha, evet. Aa, bunlar kimmiş? Aa, baba kimmiş?
Öyle mi? Zeynep, Zeynep bak ne buldum.
O ne? Eldiven mi?
Hayır, şapka. Bak.
Ay, çıktı.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar Zeynep hiçbir şey beğenmiyor gerçek. Bak yine çağırıyor bir yerlerden. Neredesin Zeynep?
Bak.
Vay Zeynep çok güzelmiş. Ama bu sadece bir üst. Hani bunun altı Zeynep? Bir de alt mı alacağız sana? Ama Zeynep sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Zeynep.
O zaman ben bunu istiyorum.
Ama Zeynep her şeye ağlama ya. Bulamadık, ne yapalım? Başka bir yere gidelim mi? Başka bir yerlere bakalım mı Zeynep?
Olur.
Tamam o zaman.
Hayır anne.
Ama Zeynep sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. O kadar gezdik. Yani bu üçüncü mağaza ama bir şeyleri beğen artık.
O zaman ben bunu alıyorum.
Yine niye alıyorsun Zeynep? Ama arkadaşlar bir bakar mısınız lütfen? Yani Zeynep ve şu elbiseye bakar mısınız? Zeynep dur bir. Arkadaşlar hiç oldu mu bir bakar mısınız? O kadar çok büyük ki ve bu elbisenin küçük numarası da yokmuş arkadaşlar. Ben bunu Zeynep'e nasıl alayım? Ah düşürdü işte bak. Yani Zeynep'ciğim bu elbiseyi sana alamayız. Çok büyük.
O zaman bunu seçtim.
Hani Zeynep sen elbise almayacaktım dedin. Yani sen de bir şeye karar veremiyorsun.
O zaman bunu alıyorum.
Sana göre değil anneciğim, gerçekten çok büyük. Yani yaş olarak da çok büyük bunlar. Büyük bedenler anneciğim. 19, 10, 11, 12 yaş diyor arkadaşlar, bakar mısınız? Zeynep'in olan elbiseleri Zeynep beğenmiyor. Zeynep olmayan elbiseleri beğeniyor. Ama Zeynep sen de hiçbir şeyi beğenmedin.
O zaman gel gidelim bir yere.
Nereye gidiyoruz Zeynep? Göster, götür bakalım bizi.
Gel.
Dur, karar veremedi arkadaşlar. Zeynep bir şeye karar veremedi, durun. Evet, ne yapacak çok merak ediyorum gerçekten. Hiçbir şeyi beğenmiyor, hiçbir şeyi almıyor.
Bunu alacağım ben.
Bak şimdi de bu elbiseye takmış. Arkadaşlar yazın olsa şu elbise çok güzel gider. Ama kış ayında sizce şu elbise olur mu? Yani nerede giyecek bu çocuk bu elbiseyi anlamadım ki. Yani Zeynep'ciğim bu elbiseyi nerede giyeceksin sen?
Ben bunu çok beğendim. Giymek istiyorum bugün.
Ama anneciğim o yazlık bir elbise, kışlık bir elbise değil ki. Nereden bul?
O zaman bu çiçeklisini alıyorum.
Bak o da işte sana göre olmaz ki. Küçük o da. 3-2 yaş diyor.
3 yaşı 3.
Bakın bir de yazı okuyor. Sanki yazan anlıyormuş gibi. 3-5 diyor. Arkadaşlar Zeynep hiçbir şey bulamadı. En iyisi ben kendime bir şeyler alayım. Zeynep hiçbir şey bulamadı.
Aa,
Ama Zeynep böyle olmaz ki, sen her şeye ağlıyorsun. Yani biz sana burada elbise bulamadık.
Ama hiçbir şey bulamadım.
Biz de başka bir yerden başka güzel elbiseler bulalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi başka yere gidelim. Arkadaşlar kanalımıza
Abone olmayı, tıklama videosunu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
hop bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.